Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 30 Ağustos 2025 günlerden cumartesi. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim. Şimdi arkadaşlar 30 Ağustos dedik. 30 Ağustos'un anlam ve önemi bizim için oldukça fazla. 103 yıl önce bugün Gazi Mustafa Kemal önderliğinde kahraman Türk askerleri işgalci güçlere karşı büyük bir zafer kazandı. Ve Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolun önü açılmış oldu. Ve bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, kahraman Mehmetçiklerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi saygı, sevgi ve minnetle anıyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi piyasalara gelecek olursak. Geçen hafta gerçekten çok güzel bir hafta geçirdi. Kim geçirdi? Altın yatırımcısı. Güzel karlar elde ettik ve bu güzel karları nasıl elde ediyoruz arkadaşlar? Minimum risk barındırıyor. Altın yatırımının riski yok mu? Evet var ama diğer yatırım araçlarına kıyasla riski biraz daha az. Altın düşmez mi? Elbette düşebilir ama risk olarak diğer yatırım araçlarından farklı ve keyifler yerinde. Şimdi kötü tarafı neydi geçtiğimiz haftanın? ABD borsalarına yatırım yapanlar, kripto paralara yatırım yapanlar ve aynı zamanda içeride bizim borsamıza yatırım yapan arkadaşlarımız da kayıplar oldu arkadaşlar. Kayıplar her zaman telafi edilir. Önemli olan doğru zamanda doğru şeyleri yapmak. Şimdi genel olarak piyasaları inceleyeceğiz. Hem de önümüzdeki hafta neler olabilir? Bir de birkaç önemli kritik veri var. Bu hem ons altın tarafını hem ABD borsalarını etkileyecek hem de kripto paralar tarafını etkileyecek. Onların neler olduğunu konuşacağız. Videomuza geçmeden önce yine her zamanki gibi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Son videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bütün yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Özellikle onu söyleyeyim. Hepsine cevap da vermeye çalışıyorum. Cevap veremediklerime kalp bırakıyorum ama hiçbir yazdığınızın boşa gitmediğine emin olabilirsiniz. Hepsiyle tek tek ilgileniyorum ve bu yüzden de beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Ayrıca bu yorumlarınız içerisinde bu son gelişmelerden sonra bana oldukça fazla teşekkür eden arkadaşımız var. Allah razı olsun diyen var. Hep doğruyu söylüyorsun diyen var. 3,5 senedir evvelallah hep doğruyu söylüyoruz. Doğruyu anlatmaya çalışıyoruz. Daha geniş perspektiften bakarak ileriye dönük olarak neler yapabiliriz? Portföyümüzü nasıl geliştirebiliriz? Bunları anlatıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız farklı bir şey yok. Ama siz de takdir edip beğeni ve yorum yapıyorsunuz. Ona da tekrar teşekkür etmiş olayım. Şimdi isterseniz geçtiğimiz hafta hangi ürün ne kadar kazandırdı bir ona bakalım. Investing'in grafiği arkadaşlar bu.
Dolar TL %0.51 kazanç getirmiş. %1 değil yani. Euro %0.23. Ons altına baktığımızda %2.25 bir gelir getirdiğini görüyoruz. Gram altın ons altından biraz daha fazla gelir sağlamış. %2.70 artmış. Biliyorsunuz son 2-3 günlük atayla öne çıkmıştı gram altın. Niye gram altın ons altından fazla arttı? Ons altın altın değil mi? Gram altın altın değil mi diyen arkadaşlarımız için gram altının fiyatı hem ons altınla hem de dolar TL kuruyla birlikte hesaplanıyor. Dolar TL kurundaki artıştan dolayı gram altın biraz daha fazla artmış oldu arkadaşlar. Gümüş de %2.15 bir getiri sağladı. Borsa tarafında da %0.74 kayıp var. Biz bu kaybı yaşamadık. Sizinle de paylaştım. Çıkmıştık. Perşembe günü biliyorsunuz. Ve biz çıktık. Borsada aşağı yönlü türbülans başladı. Diğer taraftan kripto para tarafında da Bitcoin'in %5.80 düştüğünü gördük arkadaşlar. Yani altın için ve gümüş için bir zafer haftası iken Bitcoin'de ve bizim içeride borsamızda düşüşleri gördük. Elimden geldiğince bunların olabilirlik ihtimallerini söylemeye çalışıyorum. Yanılabilirim arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Herkesin olduğu gibi benim de yanılma payım oldukça yüksek. Benim dediklerime dayanarak yatırım yapmayın. Herkesi dinleyin, her şeyi dinleyin, okuyun. Kendi özgür iradenizle karar vererek yatırım yapın. Eğer ki benim neye yatırım yaptığımı görmek istiyorsanız da katıl tarafından da destekliyorsunuz. Sağ olun. Katıl tarafında kendi portföyümü şeffaf bir şekilde anlatıyorum. Günü gününe ne aldım, ne yaptım, ne sattım bunları da anlatıyorum. Oradaki de kitlemiz her gün biraz daha büyüyor. Oraya da bekleriz arkadaşlar. En azından bize bir motivasyon olur ve kanalımıza bir katkınız olur. Ons altında evet 3448 dolardan kapattığını görüyoruz. %1'e yakın %0.91 yükseliş olmuş. Geldiği en yüksek seviye Cuma günü 3454 olmuş. Orada tutunamamış, hemen altına gelmiş ama 3450 üzerinde tutunursa yükselişleri hızlı bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. En yüksek seviyesi 3500 doları da geçtiğini göreceğiz. Bu motivasyonla hareket ediyoruz. Ons altının yükselişine güveniyoruz. Dün söyledim, yine söyleyeyim. İlk defa izleyen arkadaşlarımız vardır. Gram altının bugünkü yükselişi rekor kırması 4561 TL'den kapattı biliyorsunuz. Bu rekorunu neyle kırdı arkadaşlar? Ons altınla kırdı. Sadece ons altının yükselişiyle kırdı. Ne demek istiyorum? Ons altının yükselişiyle buraya gelen gram altın dolar TL'nin desteğiyle birlikte inanın yeni zirveleri hızla zorlayacaktır. Bunu da takip etmekte fayda var. Gram altın yatırımcısı her zaman söylüyoruz, artık bir klişe gibi oldu. Elindeki altına sahip çıkıyor. Ev, araba, veya mücbir bir sebep yoksa altını satmıyor arkadaşlar. Yani yıl sonu geldiğinde bir bakacağız ki ya altın tarafında 3 ay 4 ay yattık ama buna da değdi deyip kahvemizi yapacağız. Arkamıza yaslanıp içeceğiz arkadaşlar. Bakın bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Şimdi bazı arkadaşlarımız, bazı kanallar özellikle işte altın diyen altın diyen hep daha çok izleniyor diyor ama ben sadece altından bahsetmiyorum arkadaşlar. Portföyümü de inceleyen arkadaşlarımız görecek. Ben de kripto para da var, altında var, borsada var, döviz de var. Hepsi var arkadaşlar. Yani bu yüzden ben burada sadece altın anlatmıyorum. Ben burada trendleri anlatıyorum. Bakın borsada bekledik, bekledik, bekledik. İkinci ayda sattık. Bekledik, bekledik TL varlıklarda. Ne yaptık arkadaşlar? Artık alıyoruz dedik, aldık. Sonra ne yaptık arkadaşlar? Oradaki trendin yavaşlayacağını gördük. Sattık, çıktık. Doğru mu? Kripto parada bulunduruyoruz. İşte Ethereum'umuz vardı. Onu da sattık. Bunların zamanlamaları var. Onları da ben size güne güne katıl tarafında zaten anlatıyorum. Trendleri takip etmek önemli. Her zaman altın yükselmez. Her zaman kripto paralar yükselmez. Her zaman da yerli borsa yükselmez. ABD borsaları da yükselmez. Bunların böyle denge halinde birinin yükseldiği, birinin düştüğü, bazen hepsinin yükseldiği, hepsinin düştüğü dönemler olur. Önemli olan bunu takip edip önceden sezebilmek. Bunu da yapmaya çalışıyorum ve sizinle de paylaşmaya çalışıyorum. Gram altında artık 4500 seviyesi geçildi. Bundan sonra hatta 4561'e geldik arkadaşlar. Yani bu şaka değil. Çok yakında Merkez Bankası'nın, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimleriyle birlikte dolar TL'nin de desteğiyle 5000 TL'leri Eylül ayı içerisinde konuşacağız. Buraya da tarihe bir not düşmüş olalım. Gümüşe bakalım, 39 dolar 69 sent olmuş, %1.53. Bu gümüş hep yükselirken altından hızlı yükselir bu deli gümüş arkadaşlar. Düşerken de altından hızlı düşer. Alım için 38 doların altını tavsiye ediyorduk. Orayı kaçırdık. Ben de kaçırdım. Portföyümde artık gümüş de bulundurmaya karar vermiştim. Yaklaşık sizinle bunu 10 gündür 15 gündür paylaşıyorum. Gümüşün de zamanı geldi. Yeni bir düzeltme olursa bakalım o zaman da almaya karar verebiliriz. Şimdi burada nereyi takip edeceğiz artık arkadaşlar? 40 doların üzerine çıkmasını, yani 41 doların üzerine çıkarsa, orada da kalıcı olursa artık 42 dolar, 43, 45 dolar, 50 dolara kadar bunları konuşmaya başlayacağız. Hani şimdi nasıl diyoruz 39 dolar 50 senti geçerse diye, şimdi de artık 42 doları geçerse, 43 doları geçerse gibi konuşmalar da yakındır Eylül ayı itibariyle. Bu yüzden gümüş yatırımcısı sabırlı olmak kaydıyla gümüşte kalmaya devam edebilir. Sert hareketler yapar gümüş. Aniden düşer, yatırımcıyı korkutur, panikletir. Aniden çıkar, gaza gelirsiniz, yüksekten alırsınız. Bu sefer gene geri düşer. Bu yüzden bu dengeyi iyi sağlamak lazım. Sinirleri çok gergin olan arkadaşlarımız gümüşü almasınlar. Alıyorlarsa da sınırlı miktarlarda alsınlar. Aynı kripto para tarafında olduğu gibi. Şimdi bir de hazır yeri gelmişken şunu söyleyelim.
Biz millet olarak biraz böyle heyecanlı bir milletiz. Yükselişler başladığı zaman herkes konuşmaya başlar arkadaşlar. Aa işte gördün mü gümüş yükseliyormuş, altın da yükseldi, gördün mü ne kadara geldi, daha da yükselecek diyorlar. İşte Ali böyle diyor, Veli böyle diyor. Hemen gidelim alalım. Bir FOMO etkisi oluşur arkadaşlar. Nedir bu FOMO etkisi? Bir şeyleri kaçırıyor muyum acaba? Kaçırmadan ben de trene atlayayım diye. Ama trene son vaganda atlarsanız bu her ürün için geçerlidir. Bir ürün çok fazla konuşuluyorsa orada mutlaka bir düzeltme gelir. Altında, gümüşte düzeltme gelir mi? Gelebilir arkadaşlar. Bakın bir şey söyler Trump, bir şey yapar. Farklı bir gelişme olur ki ben şu aralar ne gelişme olur diye düşünüyorum ama Rusya-Ukrayna savaşı şiddetlendi. Bakın haberlere düştü. Ukrayna bir rafineriyi bombalamış Rusya tarafında. Şimdi buna Putin cevap verecek. Yani bir diyalog süreci yaşanırken savaş şiddetleniyor. Burada soru işaretleri çok fazla. Buradaki risk algısı hiçbir zaman düşmeyecek. Suriye tarafında sıkıntılar var. Tarifeler tarafında dengeler değişmeye başladı. Bakın buradan hemen haberlere geçelim. Sonra isterseniz gümüş tarafında kaldığımız yerden devam edelim. Sonuçta bu hem değerli metalleri ilgilendirecek haberler hem de riskli varlıkları. Amerika Birleşik Devletleri'nde mahkeme, Temyiz Mahkemesi Trump'ın küresel gümrük vergilerini yasaya aykırı bulmuş ama yürürlükte kalması devam edecek arkadaşlar. Ne zamana kadar devam edecek? 14 Ekim'e kadar devam edecek. Bu arada Trump'ın iki seçeneği var arkadaşlar bu karardan sonra. Ya temyiz için yüksek mahkemeye başvuracak. Oradaki karar artık nihai karar olacak. Yani yüksek mahkeme ne derse o olur. Artık onun üzerine kimse söz söyleyemez. Ya oraya başvuracak ya da Uluslararası Ticaret Mahkemesi'nin konuyu yeniden ele almasını bekleyecek arkadaşlar. Yani bu iki arada bir derede bir durum söz konusu. Bu da bir belirsizlik yaratıyor tabii. Bu belirsizlik de aynı zamanda altını yükseliş yönünde etkiliyor. Evet, bunu da söyledikten sonra gümüşte zaten söyleyeceklerimizi ons tarafında söyledik. Gram tarafında artık 60 TL'lerin önü açıldı demiştik. 55 TL'yi geçmesiyle birlikte 60 TL yolculuğu gram gümüş tarafında başlayacak. Dolar kuruyla ilgili %0.16 yükselişle kapatmış. Yani çok fazla ipin ucunu Merkez Bankası bırakmıyor. Bakalım Eylül ayı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimiyle birlikte buradaki adımlar sıklaşacak mı? Beklentimiz ne yönde? Evet, biraz daha serbest bırakılması, en azından enflasyona paralel bir şekilde belki de bir tık üzerinde yükselmesine izin verileceği yönünde. Bitcoin'de burada da sıkıntı devam ediyor. 108.500 seviyesi kritikti. Onun da altına geldiğini görüyorum. 108.500'ün altında kalması düşüş baskısını hızlandırır arkadaşlar.
105 bin doların altına gelmesiyle birlikte artık düşüşler hızlanmış, bir an evvel bir çaresini aramanın zamanı gelmiş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hızla 100 binli seviyelere doğru gelme ihtimali yüksek olur. Fed'in faiz kararını etkileyecek iki tane veri var. Bunlar da çok yaklaştı. O açıdan söylüyorum. Bunları ilerleyen günlerde irdeleriz. 5 Eylül Cuma günü, yani önümüzdeki hafta tarım dışı istihdam verisi gelecek. Ortalama saatlik kazançlar gelecek. İşsizlik oranı gelecek. Burada tarım dışı istihdam verisi çok önemli. Biliyorsunuz şaibeli olaylar olmuştu geçen seferki veride. Bu veri biraz türbülansa neden olabilir arkadaşlar. Beklenti üstünde gelen bir tarım dışı istihdam verisi iş gücünde bir soğuma olmadığını göstererek Fed'in elini güçlendirebilir. Ama beklentinin çok altında bir tarım dışı istihdam verisi gelirse o zaman zaten Eylül ayındaki faiz indirimleri %86.4 oranında bir indirim bekleniyor. Burada bir sıkıntı yok ama faiz indirim sayısı artabilir. Eylül ve Aralık'ta fiyatlanıyor şu anda piyasada iki faiz indirimi. Bir de 11 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri'nde TÜFE verisi gelecek arkadaşlar. Tüketici fiyatları endeksini öğreneceğiz. Bu da önemli. Bakalım enflasyonda bir artış var mı yoksa yok mu? Beklenti gibi, beklentinin biraz üzerinde gelirse tarifelerin etkisinin olmadığı düşünülecek. Hele hele enflasyon düşüyorsa o zaman da zaten Fed faizleri indirmeye, belki de piyasanın 3 faiz indirimi fiyatlamasına neden olabilir. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Genel olarak bir piyasayı değerlendirdik, baktık, yeni haberlere baktık ve önümüze artık belli bir vizyon koyarak portföyümüzü önümüzdeki hafta itibarıyla değerlendirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim.